Ne halt yediğini zannediyorsun sen? Ha?
Ben Muzaffer Bey Behiye Hanım'ı hatırlarsa Güllü ben soğur diye şey yaptım.
Geri zekalı. Ya abime bir şey olsaydı? Ya kendine zarar vermeye kalksaydı? Bir daha, bir daha asla. Ama asla üstüne vazife olmayan işlere karışmayacaksın. Şimdi defol gözümün önünden.
Hadi ben kalktım. Herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Galiba Muzaffer kadar zengin olmanın yolunu buldum kardeşim.
Ne diyeceksin? Para biriktirip tarlalarını satın mı alacaksın yoksa ha?
Kız kardeşiyle evleneceğim.
Ne? O huysuz halideyle mi?
Evet.
Sen delirmişsin kardeşim. Nasıl katlanacaksın sen ona? Hem o hatun gibiler, senin benim gibilere sümüğünü bile atmazlar.
Sen öyle zannet. Bana karşı boş olmadığını hissetmesem üstüne gitmezdim zaten.
Halide ile sen ha? Vallahi ne diyeyim kardeşim? Gene mayınlı arazide yürüyorsun, haberin ola.
Muzaffer. Nerede kaldın? Bütün gece merak ettik seni.
Kulüpteydim. İçtim. Yoksa bunun için senden izin mi almalıydım?
Elbette hayır ama...
Güzel. Ben de öyle düşünmüştüm.
Abi, iyi misin?
Bu soruyu son zamanlarda o kadar çok duydum ki artık önemini yitirmeye başladı.
Güllü, bazı şeyler...
Evet. Behiye'yi nasıl ölüme terk ettiğimi anlattım ona.
Sen onu ölüme terk etmedin abi. Ruhu ve bedeni zaten ölü olan bir kadının son arzusunu yerine getirdin.
Bundan böyle bir önemi yok Halide. Behiye'nin değeri ardından bana bıraktığı ıstırap ve pişmanlıkla daha da artıyor. Artık öyle bir hale geldim ki ne sırtımdaki pişmanlığı atabiliyorum ya da başımı kaldırıp önümü görebiliyorum. En yakınımdaki insan, karım bile beni anlamıyor. Behiye rahat etmek için kendini öldürdüyse demek ki huzura kavuşmak için benim de başka seçeneğim kalmadı.
Abi, neler söylüyorsun?
Yıllarca kaçmaya çalıştığım gerçeklerden bahsediyorum Halide.
Doğru değil bunlar. Sen şimdi çok fazla içtiğin için böyle konuşuyorsun. Hadi gel ben seni yatırayım. Bak sabah hiçbir şeyi hatırlamayacaksın bile.
İstemiyorum. Geceyi burada geçireceğim.
Allah! Hafızın Allah!
Ne oluyor lan kabak?
Saloğlu, biz dünden beri uyuyoruz.
Bugün günlerden ne lan?
Bilmem. Ya şuradan bir su ver hele.
Su? Kabak, suya bakıp definenin yerini mi söyleyeceksin? Rüyanda gördün değil mi? Dur dur. Al, al bak.
Ölmüşlerin canına değsin.
Ulan ben de sandım ki.